Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere P D F notları hazırlarken kullandığım Notability uygulamasını anlatacağım. Uygulamamızı açalım. Bunlar benim önceden hazırladığım notlar. Yeni bir sayfa açalım. Evet, öncelikle kalemimizi istediğimiz renk ve boyutta seçebiliriz. Burada merhaba yazalım ve bir kare oluşturabilirim. Bir dikdörtgen yapabilirim. Büyütüp küçültebiliyorum. Yuvarlak yaptım ve basılı tutuyorum. Ya da bir üçgen yapalım. Bunu silelim. Burada en sevdiğim özelliklerden biri, kalemimizi seçtik diyelim. Şu rengini de lacivert yapalım ve ben bunu favorilere ekliyorum. Şu an kalemim favorilerde. Da rengini değiştirebilirim. Ee, yeşil yapalım. Burada benim diğer favori kalemlerim var. Bu daha kolay oluyor ulaşmam. İstediğim kaleme. Bir daha seçmiyorum. Bu uygulamada sevdiğim özelliklerinden biri, istediğim yere de taşıyabiliyorum. Bu şekilde. Silmek istediğimde de kaldır diyorum. Şuna tıklayıp kaldır diyorum. Şöyle merhaba yazalım. Diğer kalemimizde de fosforlu kalem. Yazının üstünden geçiyorum. Aynı şekilde kalemde olan özellikler bunda da var. Şu artı kutucuğuna tıklayarak istediğim bir rengi seçebiliyorum ya da o rengin kodunu yazarak bulabilirim rengi, istediğim rengi. Buradan örneğin bu rengi seçelim ve kutucuğa geldi. Bunu şu şekilde silmek istediğimizde de üstüne tıklıyorum. Uzun tıklıyorum ve sil diyorum. Silgimize gelelim. Silgide de bütün ve kısmi var. Bütünde üstünü çizdiğinizde direkt siliyor. Kısmi derseniz istediğiniz kadarını siliyor. Ben genellikle bütünü kullanıyorum. Geri alalım yazıyı. Şuna tıkladım. Geri al diyorum. Evet. Yinele deyince uzun tıklıyorum. Yinele diyorum. Geri al diyorum. Evet, bu şekilde kalsın. Bu kesmede de üstünü taradım. İstediğim şekilde küçültüp büyütebiliyorum. İstediğim yere taşıyabiliyorum. Stil dedim diyelim. Buradan rengini değiştirebiliyorum. Bu şekilde ya da yazı büyüklüğünü değiştirebiliyorum.
Diğeri sayfamızı aşağıya sürüklüyorum. Bu lazer kuyruğu kırmızı yaptığımızda bu şekilde. Diğer bir özellik ses kaydı. Bu da e, Notability'nin güzel bir uygulaması. Tıkladım diyelim. Şu an kayıt başladı. Bir şey yazalım. Biyoloji P D F notları. Evet, şu an kaydı durdurdum. Dinleyelim. Tıkladım diyelim. Evet. Biyoloji P D F notları. Evet, aynı anda yapıyor. Evet. Evet, bu özellik de bayağı güzel. Silmek istediğimde de buradan sil diyorum. Artı kutusuna tıklayalım. Bu da fotoğraf ekleyebiliyorum. Sürükledim. Şunu silelim kutucuğu. Evet. Üstüne tıkladım. Bunu küçültüp büyütebiliyorum. Kırpma özelliği, kırpıyorum. Soruları bu şekilde P D F'lere ekliyorum. Okey dedim. Bunu silelim. Diğer bir özelliği kamera, tarama. Tarama benim en sevdiğim özelliklerden biri. İstediğiniz bir notu bu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde notlarımı kaydet, kaydet diyorum. P D F diyorum. Notlarım sayfaya geliyor. Şuradan. Şuradan da görebiliriz. Bir sayfa ekleyelim. Şu üç nokta olan yere tıklıyorum. Sayfa ekle diyorum. Ve yeni bir sayfam eklendi. Sayfayı üç nokta olan yere tıklıyorum. E, kağıt diyorum. Sayfayı kareli ya da rengini farklı bir şekilde ayarlayabiliyorum. Evet, bunu seçelim. GIF var. Burada hareketli resimler ekleyebilirsiniz. Basılı tuttum. Yapışkan notlar var. Yapışkan notlar ekleyebiliyorsunuz. Görüntüle diyelim. Hatasız ve tek sayfa var. Tek sayfada sayfalar, şurayı kapatalım. Sayfalar sağa doğru gidiyor ya da sola doğru. Hatasız derseniz de aşağıya doğru ilerliyor sayfalar. Evet, diğer sevdiğim bir özelliği de aynı anda e, iki nota çalışabiliyorum.
Evet, şu an bu nottayım. Diğer tarafı küçültüyorum. Tüm sayfalarımı da buradan görebiliyorum. Sayfa ekledim. Sayfamın kareli olmasını istiyorum. Kağıda geldim. Kareli dedim ve burada istediğim şekilde not alabiliyorsunuz. Şurada metin kutusu var. Metin ekleyebilirsiniz. Klavyeme geldim. Yazalım biyoloji dedim. Buradan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bunu küçültüyorum. Soldaki ders notlarımı küçültüyorum. Sağdakine tıklıyorum ve şu an sağdaki notlarıma geçtim. Tüm sayfalarımı buradan görebiliyorum. Sağdaki notlarım üzerinde istediğim şekilde çalışabilirim. Hatta buraya Safari'yi de ekleyelim. Yani üzerine uzun tıkladım, sürükledim ve şu an istediğim sayfada bunu küçültelim ve soldaki sayfama geçelim. Buradan örneğin şunu çektim ve sürükledim. Bu sayfada ekledim bunu da. Evet, bu şekilde aynı anda üç sayfalı şunu da ekleyelim. Biraz büyütelim. Şunu silelim. Kalemle üzerinde istediğimiz şekilde not alabiliriz ya da yazı yazabiliriz. Başka bir özellik de notu paylaşmak istediğimizde buradan paylaş diyorum. Diğer uygulamalar diyorum. Biçim diyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben genelde P D F kullanıyorum. Notu paylaş diyorum. İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Dosyalara kaydedebilirsiniz. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Paylaşıyorsunuz. Evet, Notability uygulamasını size anlattım. Ben notlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Umarım yararlı olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.